Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Erangel haritasında Georgopol atladık arkadaşlar. Hemen şuraya binebilirsek. Two man squad oynuyoruz. Ah, silah. D P H. Aldık D P'yi. İçeri girdi ha. Girmeseydi alıyordum onu. Yanımıza yine ne oldu mu bizim? Niye bu kadar az? Buraya hiç kimse inmedi neredeyse ha. Karşımda bir adam var. Onu alacağım şimdi. Bunu aldım. Aldığım an bitirdim. Şunu alalım. Adam yanımda. Karşı tarafımda hemen. Onu da alacağım şimdi. Kaskım var. Kask da aldım. Hangarda adam. Hangar oynuyor.
Sen sağlı ben solu soldan basayım ben.
Sa- soldan basma basma. Soldan basarsan ölürsün.
Aha burada burada.
Aldım. Birini aldım. Bitir. Tamam, önümüz var. Bunu da aldım. Bu da gitti. Bir tane daha aldım. O da gitti. Bir ayak sesi daha var. Bom. Adam burada. Tepede.
Gördüm.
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 Alacağım ben de hemen. Aldım. Oh. Can yok bende. Aldım, bitirdim. Kit basıyorum.
Başka?
Onun yanında var.
Nerede o?
Onun yanında var, yanında. Onu aldım. Oh. Onlar arkadan çıkıyor.
Abi.
Arkadan sıkıyor. Geç kenar, gel.
Aynen. Şuraya gidiyorum ben.
Gir gir. Geldim.
Girdim tamam.
Adamlar burada arkadaşlar, çatışıyor. Yolun karşısında adam var. Dikkat et, yolun karşısında adam var. Karşıki evde adam var ha. Arkamızdaki ev. Sol.
Gördüm çatıda.
Vursan. Tamam, güzel.
Bomba bıraktım.
Tamam, devam. Aldım. Money.
Evde de var.
Arkamı, arkamız var, arkamız. Şurada ağacın orada.
Evin orada.
Ağacın orada var oğlum, arkamız var.
Bana işaret etsene.
Bunu da aldım. Lan ön. Karşımdaki evden attı bana. Onu da bitirdim. Sen de git. Haydi geç oraya. Bom. Çok vurdum ha. Haydi bakalım.
Yo. Güvenlik vardı.
Haydi.
Aha bana attı oğlum. Lan nasıl duvarın arkasında beni düşürüyor? Karışık evdeyim Ferhat.
Farkın. Bir dakika.
Kar senin karışık evde bir tane daha var adam.
Tamam.
Gördüm.
Etrafım çok dolu. Bir dakika.
Biri bana geliyor lan. Ses gidiyor.
Sana gelmiyor kimse de. Ben aldım bir tane daha. Aldım. Hadi. Bu da gitti. Kit basıp geliyorum sana. Oh. Kit basarsam yetişirim sana.
Ben basarsan ölürüm ben.
Ölmezsin.
Ölürüm.
Ölmezsin. Yanımda bir tane adam var da. Sağ tarafımda.
Ölüyorum.
Kımıldama. Ananı satayım.
Demedim mi sen?
Ah, bu arabayı kim aldı? Ben mi aldım Onur? O da öldü. Tamam. E senin intikamını da aldık da o adam nerede? Oho. Her taraf var ya, cayır cayır adam kaynıyor. Haydi bakalım oynayalım şu sağdan sağdan. Bombam var değil mi benim? Girdi mi? Girmedi. Yolla bir üçüncü katı da bomba. Haydi geliyorum. Hoba! Wow! Wow wow wow. Temiz. Kafasına attım bombayı. Ben de onları görmüyorum ki. Kapışıyorlar birbirleriyle. Bu gitti. Buradan bombayı çekeyim. Buggy geldi.
Buggy temiz. O adamı da çok vurdum. Şurada da var da.
Bagili baktı sana, Bagili kitledi. Dediğim zaman baksaydın öldüydü şimdi.
Lan. Patla. <laughs> Vuramadım be. Vurabileydim iyiydi ha. Ah be. Gelecekler onlar burada. Buggy alıp gittiler. Solumdalar. Buradalar. Önümdeler. Aa!